Selamlar sevgili dostlar. Bugün size süper teste giren ve World of Tanks'ın YouTube sayfasının da duyurduğu iki tane tankı tanıtmaya çalışacağım. Bir bakalım şöyle neleri varmış, neleri yokmuş. Hani dilimizin döndüğünce e, Tank C G'den gösteremiyorum çünkü daha bilgileri Tank C G'ye girmemiş bu tankların. Birinci tankımız çift toplu e, F V iki yüz yirmi beş Collector arkadaşlar. üç yüz elli alfalı, e, iki yüz altmış üç deliyor normal mermisi. E, gold mermisi üç yüz on beş deliyor. Patlayıcısı elli beş delip dört yüz kırk vuruyor. Hızlı yükleyen bir tank, yedi saniyede yüklüyor. E, tamamen iki mermisini on dört saniyede yüklüyor arkadaşlar. E, iki saniye e, nişan alması, sıfır otuz beş dağılımı var. E, fakat e, salvoda nişan alması yükselirken üç buçuk saniyeye çıkarken dağılımı çok azalıyor anladığım kadarıyla. Bir değişik bir sistem olabilir bu tanklarda. Yani bu ara çok çift toplu tank e, pompalamaya başladılar. E, Sıfat yüz beşteki gibi böyle hızlı nişan alma muhabbeti olabilir bu tankta. E, fakat farazi konuşuyorum, bilerek konuşmuyorum. Sadece bir tahmin yürütüyorum. Tankları daha çok iyi tanımadığımız için. Bir sıkıntısı, klasik İngiliz tanklarının aksine namlu eğilimi sadece altı derece. Sovyet tankları gibi arkadaşlar. Ya biliyorsunuz onlar da beş altı derece civarında. Ama seksen tane mermi alıyor. Yani at at bitiremezsiniz. Ee, kırk üç kilometre sürati, on iki kilometre geri sürati var. Salvo'da yirmi beş kilometreye düşüyor e, sü-, sürati. E, bildiğiniz gibi hantallaşıyor salvo durumlarında. E, şöyle bir bakalım. on beş nokta dokuz e, ton başına gücü var. iki bin yüz can puanı var. Can puanı da zayıf. E, iki yüz elli milimetre taret zırhı, yüz elli iki milimetre gövde zırhı var. E, bunu tabii ki e, Tank C G üzerinden live'dan bakmadan bir şey söyleyemiyorum. Çünkü e, bazen e, gövde zırhı çok zayıf bile görünse e, zırhın açısından dolayı otomatik rikoşeye düşebiliyor arkadaşlar. O yüzden zırhıyla ilgili şu an yorum yapmayayım, daha doğru olur. Ee, şöyle baktığımız zaman üç yüz doksan metre görüşü var. yedi yüz elli metrede sinyal e, aralığı var. Çok çok böyle muazzam bir tank gibi görünmüyor kağıt üstünde ama e, yedi saniye normal mermi yüklemesi, on dört saniye tamamen iki mermisini yüklemesi kısa gibi. Fakat şöyle bir durum var. üç yüz elli alfalı bir tank. E, muhtemelen şu Plus'tan e, hesaplara tanımlanan T S elli dört etkisinde bir tank olacak. D P M'li. E, tabii ki bu yedi saniye donanımlarla altı saniyelere beş seksenlere düşürülebilir mi? Buna da bakılması lazım. Azıkla falan. Ee, bir diğer tankımız da arkadaşlar şöyle göstereyim. dokuz seviye Serpente. Bu tank daha ilginç. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bu tank da çift toplu ve dört yüz yirmi alfalı bir tank. İlk mermisini on bir saniyede, ikinci mermisini yirmi iki saniyede yüklüyor. Full A P C R mermi, e, iki yüz elli dört deliyor, deliyor normal mermisi. üç yüz yedi deliyor, e, Gold'u. altmış deliyor patlayıcısı. dört yüz yirmi, dört yüz yirmi, beş yüz yirmi alfa gösteriyor arkadaşlar. E, iki saniye e, salvo aralığı var. iki saniyede işte mermi geçiş aralığı var. sıfır otuz altı dağılım gösteriyor fakat salvo da düşüyor olabilir. Şu kırmızı şeyi tam anlamıyorum. Ya da normalde sıfır yirmi altı dağılımı var. Salvo'da sıfır otuz altı diyeceğim ama yıldız koymuşlar. Muhtemelen bu da salvoda, e, hızlı kapatan Sıfat yüz beş gibi bir tank. E, yani tankları çok iyi tanımadığımız için şu an sadece tahmin yürütüyorum arkadaşlar. Yanlış biliyorsun falan, e, diye düşünmeyin yani. Şu an sadece tahminler üzerine konuşuyorum. Bu tankta, e, hoşumuza gidebilecek bir şey. dokuz tier bir tank bu arada arkadaşlar. Bu tankta hoşumuza gidebilecek bir şey altmış kilometre sürat. Süratli ve pırpır bir tanka benziyor. yirmi kilometre geri sürati var. Ton başına yirmi iki nokta dokuz beygir düşüyor ki, e, gayet sağlam görünüyor. bin altı yüz elli can puanı var. E, zırh namına çok bir şey görünmüyor arkadaşlar tankta. Yalnız since-, sinyal seviyesi çok az geldi bana. altı yüz yetmiş metre gerçekten garip bir, e, çok çok az bir, e, sinyal mesafesi. üç yüz doksan görüşte iyi değil. E, kırk mermi alıyor, e, haznesine. Yani bu tankın alfasını biraz konuşturmak lazım. Yakın mesafe veya orta mesafeden, e, salvo gücünü konuşturmak lazım. Çünkü tek salvoda sekiz yüz sekiz yüz elli hatta yüksek R N G'de dokuz yüzleri görebiliriz. E, bu tank daha ilginç geldi bana diğer, e, kolektörden ziyade. Bu da böyle bir tank arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. E, şu ta-, şu an, e, süper testte, e, incelenen, teste giren tanklar bunlar. E, bu arada montaj atölyesi de geliyor. Onunla ilgili de bir video çekerim. Unutmazsam Obje dört yüz elli iki K ve K P Z sıfır yedi X tier iki tane ağır tank gelecek. Onu da konuşuruz. Başka videolarda görüşürüz. Videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.